Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda sizlere mide yanmasına iyi gelen bir bitki çayı hazırlayacağım. Bu bitkinin adı ise aynısafa bitkisi. Çok faydalı bir bitki. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'ndan aldım bu bilgiyi. Mide yanması ile ilgili araştırma yaptım ve bu çaya ulaştım. Denedim, e, faydasını gördüm. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şimdi yapımına geçeyim. Şöyle kaynamakta olan suyun içerisine şöyle üç tane, hatta dört tane olsun, ee, bitkinin çiçeğinden koyuyorum. Bitki bu şekilde zaten. Hep çiçeği, çiçeğini almışlar. Sonrasında kapağını kapatıyorum bu şekilde ve beş dakika pişireceğim. Bitki çayı pişerken birkaç faydasını anlatmak istiyorum sizlere. Mide ülserine iyi gelir, mide kanserine karşı koruyucu, koruyucudur. Boğaz ağrısına iyi geliyor, vücudu toksinlerden temizliyor, sindirimi kolaylaştırıyor. Bir de özellikle on iki parmak bağırsak ülserine karşı da iyi geliyor. Kanı temizliyor. Ee, kullanmaması gereken kişiler ise gebelik ve emzirme, emzirme dönemindeki bayanlar kullanmaması lazım. Ee, daha fazla e, bilgiye sahip olmak için hani bu bitki nelere yarıyor diye videoyu durdurup Google'dan bakabilirsiniz. Uygulamasını anlatacak olursam, yemekten iki saat sonra bu çayı içiyorsunuz ve sonrasında bir şey yemiyorsunuz. Bir ay kadar uygulanması gerekiyormuş. Ee, kesin sonucu alabilmek için bir ay gerekli ama ben birkaç gün kullandım. E, faydasını gördüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. beş dakika doldu. Altını kapatıyorum. Kısık ateşte beş dakika pişirmiştim. Şu şekilde bakın pişti. Şimdi bardağımızı alıyoruz. Şöyle süzeceğim.
Çay bu şekilde. Son derece faydalı bir çay. Mide sıkıntısı olanların kullanmasını tavsiye ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat versin. Uzun ve sağlıklı bir ömür diliyorum. Sağlık çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.